Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Falcı anneniz YouTube'da sizinle bir fincan çekeceğim Allah'ın izniyle ama telefonu elimden tutuyorum. Çünkü çubuğa takmıyorum ve böyle elimden tutarak size bakacağım Allah'ın izniyle. Nedir haliniz, çıksın falınız. Falcı anneniz YouTube'da görebilirsiniz. Bak ne kadar kara kara, içiniz kara kara olmuş. Abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Fincanınızı size gösteriyorum ve YouTube'da bu kadar zahmet görüyorum. Gerçekten emeğim karşılığı sadece abone olursunuz ve alma verme dengesi için arkadaşlar YouTube'da Falcı Anne 3'e destek verin, abone olun. Allah razı olsun sizden. Bütün abonelarıma teşekkür ederim. Sağ olasın. Her gece sizin yararınız için bir ritüel veriyorum. Umarım yararlanacaksın. Umarım faydalanacaksın. İnan ki ter içinde kalıyorum. Bu kadar zahmet görüyorsun. Zannediyorsun ne veriyor bize, ne yapıyoruz. Her gün sizin için bir emek veriyorum. Karşılıksız. Yani sanki anneler nasıl maaşsız, karşılıksız, hiçbir şeysiz evlatlarını büyütüyor. İnan ki ben de sizi böyle karşılıksız her gün sizin için niyetleniyorum. İzleyen, abone olan herkese gelsin. İyisini alın, kötüsünü evrene gönderin. Görüyorsun maşallah. Bayraklı bir yerde çok güzel bir haber. Kanadını açmış bir kuş size müjdeli haber getirecek o mahkemeden. Ayrı bir yerden, geneldir, herkes için bir şey içinde var. Ayrı bir yerde bir uzun boylu bir erkek, zayıf bir orta boylu bir kadınlar. Sanki karşılıklı ayrı bir yerden, ayrı bir yerden bir buluşma olacak, konuşacaklar. Anlaşır, anlaşmaz belli değil. Bir de bir kişiden telefon haberi bekliyorsun. Engellidir, engelden kaldıracak. Siz de telefon edecek canım. Buradan ay doğuyor. Hayatınıza yenileme olacak sonbahara kadar. Ve yüzleşmeniz var. Bir yüzü sanki böyle bir ne diyeyim, yüzü zayıf bir erkekten görüşeceksiniz. Bir hayırlı bir kapınız açık, iki üç pencereniz açık, kısa yollarınız var. Bu kısa yollarda nereye gideceksin? Göz aydınlığın var. Bir haber dışarıdan geliyor size arkadaşlar. Bir de o kadar karışık bir fincan çıkmış ki siz de görebiliyorsun. Bak görüyorsun. Çok karışık bir fincandır. Biri koşa koşa geliyor beklenmeden ve senle biri sanki yolunuz ayrılmış. Bir küçük balık yakalarsınız ve buradan bir pencere önünüzden açılmış. Ve iki kişi bir kapıdan bekliyor, bir haber bekliyor. Bir anne sürekli dua etmektedir.
Bir de buradan deve kuşunuz sanki önünüzde duruyor. Yani bir maddi durum, bolluk, bereket 2026'da olacağını gösteriyor. Bir kadın oturmuş, sanki 44-45 yaşlarından biraz rahatsızdır. Bir de sevdiğin kişiden bir haber alıyorsunuz. Belki küsmüş, belki kızmış. Biri hastadır, korkuyor ve duygusallık yaşıyor. Haber bekliyor, haber gelecek. Bir de çok kara kara düşünüyorsun, çok sıkıntılar yapmışsın, karmaşık bir kafadasın. Biri de sana teklifler ediyor, adımlar atacak size. Biri başını eğmiş, utanıyor. Senin önünde nedense ya yeni tanışıyorsunuz, utanıyorsun ya da hata yapmışsın. İki kişi ağız ağza vermiş konuşuyor. Biri sanki yürümek daha istemiyor. Bastonla yürüyor. Bir yere gideceksiniz, yolunuz hala kapalı ve açılacak ama bir müddetten sonra. İki kişi birbirine girmiş, üçüncü ikisini ayırıyor. Bunlar kardeşler olabilir, iki kardeş olabilir. Buradan çok siz de görebiliyorsunuz. Bak biri çifte telli oynuyor burada. Bir kişi çifte telli oynuyor. Bir de buradan resmen üç kişi sizi bekliyor kapıdan. Arkadaşlar 3 tane balık yakalıyorsun. Bu balıklar yavru yavru yavru. Anne ile birlikte bu yavrular yani küçük küçük sıkıntı bitecek, bereket olacak. Bir gelin var, bu gelinin sanki böyle duayı yere sürülüyor ve şimdilikten çabuk istiyor. Biraz daha bekleyeceksin. Biraz daha dişini sıkacaksın canım. İstediğiniz olur. Arkadaşlar çok da büyük bir zengin bir kadınla tanışabilirsin. Kızım ille geleceksin, suyumu içeceksin. Benim kedimdir. Kusura bakmayın. Hadi git git suyun orada benim. Ki niye geliyorsun? Arkadaşlar kedim burada görüyorsunuz. Ha? Darçındır. Biberonla beslemişiz ha. Gerçekten büyük bir emek veriyorum. Elimden gelene kadar yapıyorum. Ve umarım gerçek izleyeceksin. Arkadaşlar diyeceksin senin böyle romanını dinleyeceğiz. <laughs> Kusura bakmayın. Bir de kısa kısa videolar da veriyorum sizin için. Buradan arkadaşlar bir erkektir. Biraz kilolu, göbekli, çok üzgündür, üzülmüş. Bir ev alacaksınız ama sanki yılın sonunda, yani son aydan bu evi alacaksınız. Biriler parayı biriktirmeye çalışıyor.
Bir annedir, uzaktan rahatsızdır ama gözü sanki çocuğunun yolunda, kızım ne zaman gelecek? Kızın gelecek, Allah'ın izni ile geliyor. Ve bir kişiyle anlaşırsın, toplanacaksın, konuşacaksın. Bir miras bekliyorsan bu miras elinize geçecek arkadaşlar. Bu mirası alacaksın sonunda. Bir de bir cezaevinden biri bir tahliyesi gelecek. 29 vakitte 29 gün olabilir. Hafta olabilir, ayda olabilir, günde olabilir. Umarım gün olur. Fazla olması saat olur umarım. Bu sıkıntı çıkacak, çıkacaksınız arkadaşlar. Bu sıkıntı bitecek sanki. Bitiyor da. Ve 2-3 tane haber var ama duymamışsın. Bir de buradan gördüğüm kadar biraz sırtına yük almışsın. Bir yolunuz var. 10 vade ile ayın 10'u ve bir de ya da 10 gün, 10 hafta gideceksin. Uçak seferi bir kızdır. Sanki nişan katı giymiş. Sevdiğin kişiyi bekliyor nişanı. Ha olacak ha olacak, birbirinden uzak olmuş olabilir arkadaşlar. Ya da nişan bozuntusu o bozulmuş olabilir. Aşıksınız birbirine, çok sevilmişsin, çok seviyorsunuz. Ama bir kişi sebep olmuş arkadaşlar, sizi ayırmış. Bir de bir bayandır, sanki iki erkek arasında kalmış. Bu bayan genç biridir. Nasıl bir iki kişi çıkmış. Yani hangisini seçecek onu aklından o diyecek. Hastanız geçici hastalıktır. Geçecek, o da rahatsızdır. Bir haber geliyor sanki beklenmeden o haber sizi mutlu edecek. Biri ya askere gidecek ya askerden gelecek ya da sınavı subay olur, polis olur, resmi bir şey kazanacak. Çünkü sevinç var, bir de resmi biridir. Ve iki işe el atmış bir genç bayanımızdır. Bu iki resmiden çok güzel bir sevinç yaşayacaksın. Ya terfi alacaksın ya da mutlu bir haber. Bir beklendiğin bir dosya, bir haber var geliyor. Çok seviniyorsun, böyle mutlu oluyorsun arkadaşlar. Bu sevinç sanki annenle paylaşacaksın canım. Bir şey geçmişi kesip atacaksınız. Bir de bir kişi var. Bu kişi tilki gibidir. Pek fazla güvenme. Seni kandırabilir ve seni ifşa edebilir. Ve seninle bir kere çıkacak. Arkandan seni terk edecek. Bunu size söyleyebilirim. Çok fazla internete takılan 32 yaşlarından biri. 32-33 çok beyaz bir tenli biri. Bir de sanki bekliyorsun, haber bekliyorsun sevdiğin kişiden.
Bir bayandır. Bu bayan 29 yaşından talih kuşu başına konacak. Bir de arkadaşlar bir erkekle çalışıyorsun. İkiniz bir çalışma yapıyorsun. Yani aynı yerden çalışıyorsun ama birbirinizden de çok hoşlanıyorsun. Çok hoşlanacaksınız. Yurt dışı bir yolunuz var, şimdilikten değil diyelim. 35 vakitler var. Siz bir yatak odası almaya gitmişsin. Belki cihazdır, belki cihazlar için yapabilirsin. Bu mahkeme var. Mahkemede 23 günden yani bir mahkeme olacak. Ayın 23'ü olabilir. Ama 23 gün, 23 hafta, 23 saat hani bir mahkeme görünüyor. Allah'ın izniyle tali yani çıkacak. Orada kalmayacak. 3 vakitten bir haber bekliyorsun, gelecek canım. A harfi bir kişi size destek verecek. A ile L harfi. Bir de sanki seninle bir erkek böyle bir ateşli bir sinir tavan yapmış ama birbirinize yavaş yavaş belki boşanmadır. Belki bir şey istiyorsun, belki ne bileyim bir sonra yavaş yavaş uzlaşacaksın canım. Önce sinirli bir tavır, sonra yavaş yavaş. Bir de biri gelin oluyor. Kız erkekten büyüktür ve belki kız 32 yaşlarından 35, 36 da olabilir. Erkek ondan daha genç. Erkek uzun boylu, kız biraz kilolu görünüyor. Bir erkek uzaktan sizi izliyor, haberiniz yok. Bir ödül alacaksınız işinden ya da sevdiğin kişiden sanki böyle ödül alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tabağınıza da bakalım. Vay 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 vay. Vay vay, görüyorsun nasıl dökülüyor. Vallahi izlemezseniz gerçekten günah. Bak ter dökülüyor. Bizde Kürtçe bir şeydi var Türkçe'de. Diyor kıçımızdan ter döküyor. Ama izlemezsiniz de ha günahtır yani. Bu kadın bu kadar emek veriyor. Biz izleyelim hiç olmazsa. Biliyorsunuz. Ben TikTok canlı yayın yapmıyorum. Bir yerden bir gelirim yoktur. YouTube'da her 1000 aşarsan, 1000 kişinin üstüne izlersen yani bize 500'lük veriyor. 3 kanalım dahi. Her izlenmezsen onu da vermiyor. Yani bir şey vermiyorlar. Her üç kanalda zaten üçüncü hiçbir şey vermiyor. Sadece orada 1000 olmazsan zaten kapatacaklar arkadaşlar. Onun için Falcı Anne 3'ü takip edin Allah rızası için. Allah sizden razı olsun. Ve Falcı Anne'nin abonaları istersen bir günde Orayı bin yapabilir. Benim sesimi duyuyorsunuz ve Allah razı olsun sizden. Bir bebek haberi var. Bu bebek haberi tombul, beyaz erkek bebek haberi gelecek size ne zaman? 18 gün diyelim, hafta demeyelim ki erken olsun. Yani bir de biri oturmuş bayandır, sanki çok üzülmüş bir haber almış canım. Bir kutu sanki telefona benziyor, bir gül üstünden size hediye gelecek. Bir de biri sanki yolda tanışıyorsunuz. Bu tanışma ilerleyecek. Çok güzel. Bir de arkadaşlar kara kara düşünüyorsunuz, siz de görüyorsunuz. Çok üzülmüşsünüz. Çok sıkıntı çekmişsiniz baya. Ve kara kara olmuş olaylar olmuş. Gizli buluşmanız var ama kavuşacaksınız. Kavuşma da var. Arkadaşlar terden öldük sıcaktan. Her gece bir ritüel veriyorum. İnan ki bir sürü zahmet görüyorum. Umarım izlersiniz. İzlersen sizin için çok iyi. Niyetinizi sadece tutarsın ve amin dersin, yeterlidir arkadaşlar. Buradan gizli bir aşkı yaşayanlar sanki biraz dikkat etsinler. Biraz sakınca bu arada. Bir kalp kalbe karşı oturup konuşur, dertleşirsiniz. Başınıza biri sanki sizi terk etmiş. Annene anlatmaya çalışıyorsun ve anlatıyorsun. Bu anlatman dert ortağın gibi annene hiçbir şey gizlemiyorsunuz. Ve buradan sanki karmaşık bir durumdasın. Sevdiğin kişiyle bir yerde oturup dertleşeceksin. Bir de bir anahtar burada var. Sana biri bir anahtar verecek arkadaşlar. Bir nişan, bir yüzük, bir aniden bir yıldırım evlilik, yani aniden bir evlilik olur. Biri sizden özür dileyecek, gelecek, ayağına kapanacak. İki kadındır bu, iki kızdır dedikodunu yapıyor. Bunlar da tanıyorsun, biliyorsun da ama gene yüzüne vermiyorsun. Biraz mesafe koy tartışmadan. Bir dilekçe vereceksiniz. Bir sevdiğiniz bir kişiden kavuşma var arkadaşlar. Bir de hafifleniyorsun. Bir yılanım var. Biri sana söz vermiş. Yani ben tamam sanırım böyleyim, şöyleyim. Yalan konuşmuş. Artık güvenemiyorsun bir türlü. Çünkü bir sefer yalan söyleyen ikinci de defa da yalan söyleyecek. Ben birisinden en ufak bir yalan görürsen ben kişisel asla o kişiye dahi güvenmem. Benim danışanım olsun, kardeşim olsun, kızım olsun artık güvenim bitiyor, kalmıyor. Doğrusu da korkularım var nedense.
Ve adaletli bir hayatın bir haberiniz olacak ve bir de berekete başlamışsınız. Bir iş çok güzel, küçük küçük gelir olacak ama ondan sonra çok böyle bereketli bir dönem oluyor. Sanki bir basamağa çıkıyorsun, sırtından da bir yük var. Canım benim, biri seni özlemiş, kokunu, sesini, görüntünü çok özlemiş ve gelip böyle uzaktan hemen sana sarılıyor. Bir de bekliyorsun sabırlar. Bir teklif size geliyor, istemeden bir kişiyle teklifini kabul etmiyorsun. Senin hissettiklerin o kişi de hissediyor canım. Çok kıymet değer verecek biri hayatına girecek 2026'da. Ama şansınız dönüyor. Çok güzel şanslı dönemin olacağını gösteriyor. Ve biri üzgündür, pişmandır, utanıyor ve keşke yapmasaydım, keşke etmeseydim. Çok utanıyor ve yüzünü kapatıyor. Bu kişinin karşısına nasıl çıkacağım? Bazı şeyler diyor ki keşkeler geri gelmez. Geçmişleri düşünürsen asla içinden çıkamayız. Bazı geceler insan oturuyor, geçmişler hep pişmanlıktır. Çünkü keşke bunu yapmasaydı, bunu etmeseydi. Ne kadar düşünsen o kadar yani bünyemiz zayıf oluyor. Bunun için keşkelere kalmayın. Ve özgür bir bayandır, özgür istiyor, özgürlük, özgürlüğü olacak. Şimdi çünkü karmaşıktadır. Bir de bir bayan sanki ters bakıyor size. Farkına varıyorsunuz. Arkadaşlar benim telefonum orada. Bana ulaşabilirsiniz. Ve ne dileğiniz varsa bana söyleyebilirsiniz. Rüyalarda tahbir ediyorum. O da ücretsiz, isteyen kişiler WhatsApp'la bana sorabilir. Ben yorumlarım. Hiçbir şey karşılıksız yorum yapabilirim arkadaşlar eskiden beri. Ben hiç vasfımı da etmiyorum. Bazı kişiler yani danışanlarımdır. Yani Allah razı olsun. Allah onların nasibini bol bereket olsun. Yani YouTube kanalı yani açmışlar, TikTok açmışlar, canlı yayın her gün yapıyorlar. Ama ben yapmıyorum, bilmiyorum, kendime yakıştıramıyorum. Dün değil o bir gün 1-2 saat yaptım, kalktım yapmadım. Bir de danışanlarımı onların özelliğine bakıyorum. Böyle bir TikTok'a takılmak, ne bileyim ben yakıştıramıyorum kendime arkadaşlar. Zamanım da yoktur. Zamanım yok. Millet böyle sabaha kadar gece gündüz içinde ben hayret kalıyorum gerçekten. Çünkü hiç çıkmıyor. Hiç bunların başka işi yok mu? Valla benim işim de yok. İşim bu var. Danışanlarıma sürekli temastayım arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Siz görüyorsun biri sizin önünüzde. Bak başını eğmiş, utanıyor size baksın. Konuşmanız olacak ikinizin de. Ve görüşme, konuşma olur. Biri gönlünüzü alacak arkadaşlar. İki numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Ritüel veriyorum. Bu ritüelleri izleyin. Dileklerinizi tutun. Ne dilek tutarsan tutar. Bunu sadece hissedin. Ve karşıda sanki o kişi ya da o olay ya da nedir onu düşünün, olur. Arkadaşlar sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar, hayırlı geceler. Hepinizi çok seviyorum. Elleriniz dert görmesin. Her zaman daim olsun. Sizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun. Hastalarımıza şifa ve ölülerimize rahmet ve aşklarımıza kavuşmak ve birbirinden küsenler barışmak ve dilekleri olan gerçekleşsin. Bebek bekleyen Rabbim versin. Bir muradı olan olsun. Bir para pul isteyen bolluk bereket olsun. Ne istiyorsan gönlünüze göre hayaliniz gerçek olsun. Falcı anneyi yalnız bırakmayın. Ben sizin yanınızdayım. Bütün Türkiye'me, bütün ülkelere selamım olsun. Sağlık, mutlulukla kalın.